Dostlar hepinize merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. iki bin yirmi ikinin ilk yavruları yumurtalardan çıkmaya başladı. Ee, birçok arkadaşımızdan güzel yavru haberleri alıyoruz. Hatta ikinci ağız yavrularını almaya başlayanlar da var. Ee, hepsine hayırlı uğurlu olsun, e, diyorum buradan. Ee, ben kuşlarıma dış mekanda baktığım için ve özellikle bu, e, Mart'ta da bu son haftada havalar tekrar, e, soğuğa dönmeye başladığı için, e, yavrularım bizim yeni yeni çıkmaya başlıyor. Bu videomda da muhabbet kuşlarımda ve kanaryalarımda çıkmaya başlayan yavrularımı göstereceğim. E, İnşallah hep birlikte keyifle izlediğimiz bir video olur. Evet dostlar, öncelikle muhabbet kuşlarımızdan başlayalım. Bu çiftimizde bu şu an dışarıda kalan sarı kuşumuz Bıdık. Erkek kuşumuz bu. İçeri giren de annemiz. Bu çiftimizde şu anda üç tane büyüyen yavru var. İki tanesi, e, bayağı bir tüylendi. üç haftalarını artık doldurdular. Bir tane de yeni tüylenen yavrumuz var. Şöyle hemen bakalım onlara. Evet. Köşeye kaçmışlar. Normalde şu kısımda oluyorlar ama artık büyüdükleri için biraz daha böyle sağa sola, e, kaçıyorlar yuvanın içinde. <laughs> Oradan babalarını gördüler ya. Onlara sesleniyorlar şimdi. Aslında karınları tok. Bakın şöyle dikkat ederseniz kursakları dolu ama yine de çok oburlar. Bu arada Bıdık evcil bir kuşumuz olduğu için beni görünce hiç kaçmaz. Aksine böyle buradan çıkıp, yurttan çıkıp buralarda üstlerde gezindiği de oluyor. Bıdık'ı ben, e, bir süre içeride baktım arkadaşlar. Eli alışkın ve, e, yirmi kadar kelime konuşan, güzel böyle konuşması güzel, net anlaşılır kelimeler, e, konuşabilen güzel bir evcil kuştur. Ben bir süre sonra onu burada üretime attım. E, maşallah dişimizle güzel bir uyum da yakalayıp böyle güzel güzel yavrular da veriyor bize. Şu yavruları biraz ön tarafa çekip yakından göstermek istiyorum. Onları şimdi ben alayım oradan. Evet dostlar, şöyle yavrularımız yakından da bu şekilde görünüyor. Mavi ağırlıklı renkli oldu ikisi. Şu arkada kalan da anne gibi biraz, e, gri tonlarda olacak gibi. Bu kuluçkada, e, sarı yavru çıkmadı. Bazı kuluçkalarda, e, böyle bıdıktan kaynaklı, erkek kuşumuzdan kaynaklı sarı renk geliyor. Ama bu kuluçkada hiç sarı renk vermedi. Biraz yeni talaş koymuştum yuvanın içine. Bıdık şimdi biraz onlarla meşgul.
Maşallah. Yavrular güzel büyüyor burada. Bayağı bir kendilerini kurtardılar artık. İnşallah e, bu saatten sonra bir aksilik yaşamayız. Yavruları doyurmaları da gayet güzel. Bakın şu en küçüğünün bile kursağı ne kadar dolu. Evet, şimdi e, alttaki çiftimize bakalım. Buradaki çiftte de arkadaşlar e, beş tane yumurta var. Onların bir tanesi bugün çıktı. Daha yavru bir günlük. E, burada dişiden e, başka erkek kuş da yuvada e, vakit geçirmeyi çok seviyor. Diğer kuşumuz gibi dışarıda gezmiyor. O bakın hemen şimdi dışarı çıktı bile. Burada kuşumuz sürekli dişinin yanında. Hemen bir bakalım bunlara da. Evet, görüyorsunuz. Yavrumuz daha bir günlük. Bu sabah çıktı. Hatta çıktığı yumurtanın yarısı da orada duruyor. Dikkatli bakarsanız yavrunun beslenmiş olduğunu görebilirsiniz. Maşallah böyle ilk andan itibaren yavruyu beslemeye başlamışlar. Buradaki çiftin benim geçen sene kendi yetiştirdiğim yavrulardan, geçen senenin yavrusu ikisi de ilk kuluçkalarında maalesef iki yavru çıkmıştı. On, onları yaşatmadılar. Bir tanesini ikinci yavru çıktıktan sonra yuvadan attılar. Diğer yavruyu da bir süre sonra beslemeyi kestiler. Ben dışarıdan takviye de yaptım ama o yavruyu kurtaramadık. İnşallah bu kuluçkalarında arkadaşlar o ilk tecrübesizliklerini atmış olurlar ve bu ilk çıkan yavruyla birlikte diğer çıkacak yavruları da büyütürler. En son kontrol yaptığımda yumurtaların hepsi de doluydu. İnşallah bakalım çıkacak. Görüyorsunuz dört yumurtamız daha var. O ilk yaptıkları hareketi tekrar yapmalarından korkmuyor değilim açıkçası. Bakalım diğer yavru çıktığında bu ilk yavruyla e, tavırları nasıl olacak? Dediğim gibi ilk kuluçkalarında e, ikinci yavru çıktıktan sonra ilki nedense attılar arkadaşlar. Yani çok tuhaf bir şekilde onu reddettiler ilk yavruyu. Yeniye odaklandılar. İnşallah bu sefer de böyle bir şey yapmazlar. Zaten bu ilk e, tecrübesizliklerini bir atlattılar mı ondan sonrası gelir arkadaşlar, öyle düşünüyorum. Genelde kuşlarda öyle oluyor. O ilk kuluçka tecrübesizliğinden sonra sonra kuluçkalarda böyle çok sorunlar yaşanmıyor.
Evet dostlar, iki takım muhabbetim var. Onlarda da e, yavru durumları bu şekilde. E, şimdi kanaryalarımıza bakabiliriz. Onların da yavruları çıkmaya başladı. Dostlar, üç takım kanarya eşe attım e, bu sezon. Onlardan ilkinde e, yavru bugün çıktı. Daha henüz e, bunların da yavrusu bir günlük. İki turuncu kanaryamız var burada. Dişi kuş benim kıdemli anaç kanaryalarımdan. Turuncumuz da iki yaşında baba bir kuş. Onları bu sene e, yeniden eşe attım. Ve ilk yavruları da bugün çıktı. E, anne yavrunun üzerine yatıyor. Daha ilk gün olduğu için e, böyle az az besleyip hemen üzerine yatıyor. E, hemen yeri gelmişken şu e, detayı da söyleyeyim arkadaşlar. Bu bana zaman zaman soruluyor. E, yavru ilk çıktığı gün e, çok az beslenir. Zaten kursak maması denen bir e, sıvı vardır kursağında. E, o da e, kuşun mikroplara karşı korunması için, bağışıklığını güçlendirmesi için e, böyle bahşedilmiş bir sıvıdır kursağında. E, o sıvı yavruyu zaten bir süre tok tutar arkadaşlar. Sonrasında da anne o kadar az besleme yapar ki böyle hani e, çok küçük e, minicik lokmalar halinde e, mamasını verir yavruya. Ve yavru baktığınızda, kontrol ettiğinizde sanki e, hiç beslenmemiş, doymamış gibi görünebilir. E, hemen böyle telaşa kapılmayın. E, yavruyu anne e, böyle ara ara beslemeye devam edecektir arkadaşlar. Bu arada az önce gördüğünüz gibi e, eğer uyumlu bir e, erkek kuşunuz da varsa dişinin yanında, e, böyle ara ara gelip e, yavruyu kendisi burada yemlikte, mamalıkta bir şeyler yedikten sonra gelir. Güzelce yatan dişiyi besler. Dişi de e, o yediği mamayı e, yavrusuna e, kusar arkadaşlar. Şimdi anneyi nazikçe yerinden kaldırıp e, bir bakalım yavrumuza. Kalk bakalım kızım. Maşallah. Şöyle üstten gösterebiliriz bu yavruyu. Bakın o iki yumurtanın arasında. Zaten annesi üstten kalktıktan sonra hemen kafasını kaldırıp mama istemeye başladı. Bu klasik yavru hareketidir. Anne üzerine kalkınca hemen onu hisseder ve mama istemeye başlar. Böyle e, sağlıklı bir şekilde de kafasını kaldırıp zaten bu mama isteme hareketini yapıyorsa yavrumuz sağlıklı demektir. Bu arada şansımıza anne tam bu esnada besleme de yaptı. Buradaki kuşumuzun diğer iki yumurtası da dolu arkadaşlar. İnşallah onlar da çıkar. Normalde ben kuşlarıma e, yumurta toplama yaptım. Hepsinin e, normalde aynı gün çıkması lazımdı ama dediğim gibi videonun başında da dediğim gibi havalar birden tekrar döndü. E, soğuyunca yine böyle bir e, ısınma farkı oldu yumurta arasında anlaşılan. Yoksa e, hava ısısı böyle stabil gitseydi, böyle oynama olmasaydı Yavruların hepsi birkaç saat arayla da olsa aynı gün çıkardı. Ama demek ki yumurtalar arasında böyle bir ısınma farkı oluşmuş. En çok ısınan yumurta gününde çıktı. İnşallah diğer yavrular da bir sıkıntı olmadan çıkar arkadaşlar. Burada çıkan yavrumuz bu şekilde. Şimdi diğer yavrusu çıkan çifte bakalım. Onlar da burada dostlar. Beyaz erkeğimiz ve yuvada yatan limon sarısı bir dişimiz var. Bu iki kuş geçen sene yavrularından ilk e, kuluçkaları oluyor bu. beş yumurta yapmıştı dişimiz ama bu yumurtalardan sadece iki tanesi dolu çıktı arkadaşlar. Demek ki e, dişi yumurta e, oluşturma aşamasında, yani ovülasyon aşamasında e, bünyesinde erkek o sıra e, eşleşme yapmadı. Bunlar normaldir. Hele böyle ilk e, kuluçka yapan kuşlarda normal bunlar. Bunu da zamanla öğrenecekler. Bu konuda da tecrübeleri artacak. Demek o esnada e, bazı yumurtalar e, boş kaldı. E, ama olsun, iki olsun, bizim olsun, sağlıklı olsun yavrular. Hiç önemli değil sayı, adet. E, buradaki yavru da çıkalı iki gün oldu arkadaşlar. E, yuvadaki yumurtalardan bir tanesi boş olmasına rağmen ben onlara yastık olması amacıyla bıraktım yuvada. E, diğeri dolu. E, hatta dün baktım, kontrol ettim. E, yavru içinde hareket ediyor. İnşallah o da bugün yarın çıkar. Yine dediğim gibi e, bu havaların biraz soğumasından dolayı böyle bir ısı farkı oluştuğu için e, burada kuşumuzda da e, yavrular aynı gün çıkmadı. Demek ki bu çıkan yavru da az önceki çiftimi gösterirken söylediğim gibi daha e, iyi ısınmış ve o erkenden çıktı. Bu yavrumuza da bakalım. Maşallah maşallah. Yavrumuz bu arkadaşlar. Bakın o da sağlıklı bir şekilde kafasını kaldırıp hemen mama istiyor. Az önce demiştim ya, yumurtanın birini yastık olsun diye bıraktım diye. Bakın nasıl yumurtayı böyle yastık olarak kullanıyor. Bu da yavrunun ezilme ihtimalini azaltır arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Böyle e, videolarda, e, yaptığımız anlatımlarda ve aralarda e, güzel püf noktaları da e, veriyoruz. Onları da yakalayın. Bunlar e, üretime dair e, önemli püf noktalarıdır. Bunları kaçırmayın arkadaşlar. Aklınızda olsun. Yani e, yumurtalar boş diye hepsini almayın. Boş da olsa en az bir tanesi e, yavruya yastık olması için kalsın. Hatta bazen bu e, sahte plastik yumurtalarla da yapılabiliyor bu yastık vazifesi.
E, eğer o ikinci yavru çıkarsa arkadaşlar ben e, bu yumurtanın yerine artık bir tane plastik yumurta koymayı düşünüyorum. Çünkü iki yavru olunca belki yumurtayı ezip kırabilirler. O zaman öyle bir risk olmasın diye alacağız. Yavrumuz şöyle dikkatli baktığımızda beyaz olacak gibi görünüyor dostlar. Babamız zaten beyaz. Babadan bir beyaz faktör geliyor gibi. Evet. Dostlar, e, siz de maşallahlarınızı eksik etmeyin. Allah herkese daha iyilerini, daha fazlasını, daha güzellerini nasip etsin. Kuşlarımızı böyle gösterdiğimizde e, bazen nazara geldikleri de oluyor. Hiçbir sebep yokken böyle tatsız şeyler yaşıyoruz inşallah. Böyle şeyler yaşamamak için siz de arkadaşlar şöyle gönülden bir maşallah deyin. Allah size daha iyilerini nasip etsin böylelikle. Bu yuva köşede olduğu için e, üstünde de başka bir kafes var. O nedenle çıkarıp göstermek durumunda kaldım. Yeniden yerine takayım arkadaşlar bunu. Evet, video bitirmeden önce eşe attım. Diğer çiftimden de kısaca bir bahsedeyim. Hem de burada e, bir başka konuya da şöyle kısa bir e, giriş de yapalım arkadaşlar. Buradaki beyaz olan kuşumuz dişi. E, ve şu ana kadar e, yuvayı biraz örer gibi oldu ama hala hazır değil. E, kuşların böyle hazır olmaması hem havaların soğuk olmasından kaynaklı e, hem de kuşun kendi karakteriyle de kaynaklı olabilir. Mesela ben bu kuşumu tanıdığım için, hikayesini bildiğim için bu kuş her sezon böyle yapar arkadaşlar. Geç hazırlanır ama daha sonrasında e, birden iyi randıman vermeye başlar ve güzel yavrular büyütür. E, yavrularına iyi bakar ama e, gördüğünüz gibi diğer e, kuşlarımız yumurtalarını yaptı, kuluçkalarını yaptı, yavrular çıkmaya başladı ama bu kuşumuzda hala bir hareket yok. E, bu da bana çok sorulan sorulardan biri. Yani dediğim gibi bu hazır olmamanın e, birçok nedenleri var ama ilk akla gelen neden e, havaların değişimi ve kuşun karakteridir arkadaşlar. Yaşı da önemlidir. Benim burada kuşum e, en az bir dört yaşında var. Ben dışarıdan almıştım bu dişiyi. E, en az arkadaşlar bir dört yaşında olduğunu tahmin ediyorum. Yani dört beş yaş arası bir yaşı var. Bu yaş da tabii verimliliği etkiliyor. O nedenle e, böyle durumla karşılaştığınızda e, birçok olası faktörü göz önüne alın arkadaşlar. Belki ses size kadar geliyordur. Yavrunun böyle ince ince ciklemeleri duyuluyor arkadaşlar annesinin altından. O da bir günlük yavrunun böyle ses çıkmaya başladı maşallah.
Evet, e, yeni çıkmaya başlayan yavrularım bu şekilde arkadaşlar. E, ben bu anlamda e, sezona daha yeni başlıyor gibiyim. Yavrularım yeni çıkıyor. E, İnşallah e, bunlar yaşar arkadaşlar. Hepsinin yuvadan yaşadıklarını görürüz. Yumurtada olan yavrularımız da çıkar inşallah. Muhabbetlerde de, kanaryalarda da. Herkese hayırlı, bereketli, e, sağlıklı hobiler diliyorum, üretimler diliyorum. İnşallah herkesin arkadaşlar böyle yavruları güzel güzel çıkar. Çıkan yavrular güzel güzel büyür. Bir tatsızlık, bir e, şanssızlık olmadan böyle sezona devam ederiz arkadaşlar. Yeni videolarda, yeni böyle keyifli videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere dostlar.